Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi bakalım. Şu andaki gerçek hisleri. 9 sayısı ve 9'lu vadelerin önemli olduğunu görüyoruz. Şu anda karşınızdaki kişi kendini bir konuyla ilgili çıkmazda hissediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Biraz bir kaygı bozukluğu hisseden, çekinceleri olan, korkuları olan bir enerjide olabilir. Kimilerinin geçmişe dair bir pişmanlığı olabilir ve bununla ilgili bir çıkış yolu aradığı bir süreçten geçiyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen tabii ki diğer kartlarımızı da karıştıralım. Evet, şu an için sanki böyle bir uzaklaşan, bir sessizliğe ihtiyaç duyan, herkesten böyle belki de her şeyden böyle uzaklaşmaya ihtiyaç duyan bir hali var gibi. Hayatıyla ilgili çok önemli bir geçiş aşamasında olabilir gibi gözüküyor yine arkadaşlar. Evet. Evet, bakın sanki böyle bir yani alıp başımı gitmeliyim, uzaklaşmalıyım, daha iyi bir yerde olmalıyım, hayatımla ilgili daha iyi bir yerde olmalıyım. Ya da işte bu şeyin içinde kalmak istemiyorum. Çok beni işte ne bileyim enerjimi aşağı çekiyor ya da beni üzüyor gibi sanki yani daha iyi yerler, daha sakin limanlar, oralarda sessizlikte kalmak, trankilde diyecektim, böyle bir inzivada kalmak, bir şeyleri düşünmek ve kafasını toparlamak gibi bir enerjiye ihtiyacı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğerine bakalım.
Sanki kimileri için bir iyileşme aşaması olabilir. Kimileri bakın geçmişle ilgili pişmanlığı olabilir demiştim. Sanki böyle bir o pişmanlıktan kendini rahatlatmaya çalışmak, kendini iyileştirmeye çalışmak, kendini affetmekte zorlanmak, kendini daha iyi bir, en azından şu an için daha sakin bir kendisi yapmak. Hani bu tarz durumlarla ilgili böyle bir uzaklaşmaya, kendini sanki geri çekme, düşünme gibi bir süreçten geçiyor. Bazı şeyleri tartma, biçme, bunlarla yüzleşme, bu tarz bir enerjide arkadaşlar. Sizinle ilgili biraz üzgün gözüküyor. Yani yine 9 çıktı bu arada. 3 ve 3'ün katları önemli arkadaşlar. 3, 6, 9 ama özellikle 9 sayısı. Sizinle ilgili bir üzüntüsü var bu kişinin. Ya da sizin ilişkinizi etkileyen bir üzüntü içerisinde. Bakın duyguları var sizinle ilgili bu kişinin arkadaşlar. Unutmayın bunlar bizim açılımızda bizim önümüze çıkan kartlar. Sizinle ilgili o sanki duygusal bir enerjiden geçiyor arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim, yine size karşı bakın bu tamamen yeniyseniz daha hiç öyle bir şey yoksa aranızda ayrılık vesaire ya da kavuşamama varsa zaten öyle bir enerjide. Sizinle ilgili üzgün, aslında bakın üzüntü, kupa kralı ve ortasında da kupa dokuzlusu, yani duyguları var. Fakat böyle bir üzüntü enerjisi var ya da hayatına gerçekten şu an için sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Gerçekten üzgün. Bir yandan sizinle ilgili güzel hisleri var ama bir üzüntü enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Evet. Bakın sanki ya bu kişinin gözünde değerlisiniz arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Romantik hisleri var sizinle ilgili. Biraz onun hayatını değiştirdiğinize inananlar olabilir. Geçmişiniz varsa ona karşı tavırlarınızda bir değişiklik olduğuna inananlar olabilir. Yani sanki çok değerli bir şeye şu an için ulaşamıyormuş ya da onu kaybetmiş gibi bir duygu içerisinde arkadaşlar. Bakın ikiz alev bağlantısı var. Aranızda çok kuvvetli bir bağ var karşınızdaki kişiye göre de. Sizi bir şekilde kafasından çıkaramıyor. Ya onun hayatına dokunan birisiniz ya da şu an için sizi kaybetti ve tavırlarınızda ona karşı bir değişiklik olduğunu düşünüyor. Her anlamda yoğun duygular, bir ikiz alev bağlantısı, belki bir dua ve dileğinin olması sizinle ilgili ama bir üzüntü.
Enerjisinde. Ama şu an için duyguların olabildiğince özellikle görüntü olarak da size karşı da böyle bir yönetmeye çalışıyor olabilir. İdare etmeye çalışıyor olabilir. Evet. Kafasının karışık olduğunu görüyoruz. 7 sayısı da önemli. 7 sayısı ve 7'li vadeler arkadaşlar. Kafası karışık olduğu için şu an için böyle bir düşünen, beklemede kalmayı daha çok böyle uygulayan, tercih eden bir hali var gibi gözüküyor. Evet bakın, büyük tutkular, büyük hayaller belki sizinle ilgili ya da ikinizin arasındaki enerjiyi etkileyecek bir şekilde. Ama bunlarla ilgili kafası karışık. Kimileri duyguları ve mantığı arasında kalmış olabilir. Sanki bu ateşi bir süre beklemede bırakması gerektiğine inanan bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, şöyle söyleyebilirim. Çok büyük bir tutku içerisinde bu kişi. Anka kartı çıktı. Bakar mısınız? Ya sizinle, eğer yeniyseniz bu kişinin hayatında, sizinle tekrar bir şekilde hayatındaki zorlukları vesaireyi, kötü giden şeyleri toparlamakla ilgili düşünceler var. Kafasından geçiyor. Bunlarla ilgili aslında beklentileri var ya da hayatında belki de onu tekrar hayata döndüren bir enerji olabilirsiniz. Ya da birlikte bir geçmişiniz varsa ve şu anda bittiyseniz yine sanki bir şeylerin bakın Anka ile ateş kartı, değnek kralı kartı yan yana gelmiş vaziyette yükselmesiyle ilgili sanki kafasında tekrar doğmasıyla ilgili düşünceler vesaire var ama bu konuyla ilgili kafası karışık olduğu için ne yapması gerektiğini bilemediğinden daha çok beklemede kalan bir enerjisi var. Zaten bakın burada da bir ikiz alev kartı vardı arkadaşlar. Evet, sağlıklı tercihler, seçimler yapmaya çalışayım derken biraz öz sevgi enerjisini düşündüğünden dolayı sevgili arkadaşlar, burada bu ateşi yakmak ya da yakmamak arasında sanki bir ikilemi var gibi gözüküyor. Hepsinin ortasına bakın ama ateş enerjisi var. Ve burada duygu yedilisiyle açıyoruz. Burada sağlıklı tercihler yapma durumuyla kapatıyoruz. Şimdi geçmişiniz varsa tekrar size geri dönmekle ilgili isteklerini, evet istekleri vardır ama kafası karışıktır, yanlış bir tercih yapmak istemiyordur. Ya da geçmişiniz yoksa hayatında şu an belki de geçmiş ilişkilerinden kalp kırıklığı yaşamış biri bu kişi, belki yeni başka üzücü bir ilişkiden çıktı. Aşka kapalı biri olabilir, hayatında zorluklar olabilir. Çünkü bir kılıç üçlüsü var bu kişide. Ve bakın kılıç dokusunun altında geldi arkadaşlar. Burada biraz sizin tanışıklık derecenize göre değişir. Ama gün sonunda ikinizin enerjisini etkileyen sağlıklı tercihler yapmalıyım durumu kafa karışıklığında olup biraz daha bakın bekleme enerjisinde kalmasına sebep oluyor gibi. Aslında uyanan bir şeyler olmasına rağmen.
Valla size bakınca ya uzak olduğunuzu ondan ya da uzaklaştığınızı düşünüyor arkadaşlar. Yanlış yere koydum. Yani geçmişiniz varsa artık onu çoktan aşmışsınız ve yolunuza devam ediyorsunuz görüyor. Geçmişiniz yoksa da onunla zaten hep böyle mesafeli uzak duran, onunla ilgili çok böyle hevesli gözükmeyen bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sanki şöyle düşünüyor arkadaşlar, o da benden uzak duruyor. O da böyle sanki çok alma verme durumunda değil gibi. O da sanki mesafeler koyuyor bana. Hatta belki de içten içe beni istediğini düşünsem bile zaman zaman ama o da benden uzak duruyor. Belki duygularımız karşılıklı ama o da uzak duruyor. O da böyle bir hevessiz, kapalı duruyor gibi bir enerji arkadaşlar. Bakın sanki eşiği geçme konusunda siz de çok böyle atak değilsiniz ona göre ya da siz de çok istekli değilsiniz ya da siz de çok böyle verici bir enerjide değilsiniz. Kendine göre böyle bir çıkarımı olabilir bu kişinin. Belki sizin de seçenekleriniz var ki bu seçenekler evet tabii ki başka talipler arasında tercih yapmaya çalıştığınızı düşünüyor olmakla birlikte kimileri yani daha doğrusu genel itibariyle onunla başlayıp başlamamak, ona inanıp inanmamak, ona adım atıp atmama konusunda sizin de seçenekler arasında şu an için bir tercih yapmadığınızı, kararsız olduğunuzu, onunla ilgili gönülsüz, hareketsiz, motivasyonsuz bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet bakın, mutluluğa beni en çok ne götürürle ilgili şu an için bir yol ayrımında bir karar verme sürecinden geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Mutlu olmakla ilgili vizyonları, hayalleri var sanki ama Kılıç Şövalyesi. Bakın bu kişi şu an için sizinle tırnak içerisinde karanlıktan çıkıp ya da kendi içinde bulunduğu dünyadaki karanlıktan çıkıp sizinle ilişkiye başlama konusunda önemli bir yol ayrımında ve sanki bakın karanlıktan bir çıkışı aslında arzulayan, bununla ilgili vizyonları olan, yani küsseniz aslında ben onunla barışmak istiyorum. Bir şeyleri açıklayarak, konuşarak, harekete geçmek ya da işte ne bileyim hayatım evet başka şeyler zorlu ya da başka ilişkilerde belki kazık yedim ama sanki bakın Karanlıktan çıkma kartı ve duygu onlusu kartı arkadaşlar. Birlikte bir mutluluğa gitmekle ilgili kafasından düşünceler geçtiğini söyleyebiliriz. Sizden etkilenmiş gibi gözüküyor bu kişi. Sizinle bu ilişkiyle ilgili inançlı olup olmama konusunda, tam gaz ilerleyip ilerlememe konusunda şu an için bakın bir yol ayrımında arkadaşlar. Ve sanki içten içe evet birlikte olmalısınız. Ya da sanki içten içe evet onun hayatına iyi gelecek insan aslında sizsiniz. Bu tarz düşünceleri var. Hatta belki de hiç beklemediği anda size karşı bir şeyler hissetmiş olanlar da olabilir arkadaşlar. Ama gün sonunda duygusal bir birleşmeyi meydana getirecek konuşmayı, konuşma neticesinde bir şeylerin açıklığa çıkması, özellikle aşkla ilgili durumların açığa çıkması ve çözüme kavuşması ile ilgili şu an için bir yol ayrımında karar verme sürecinde olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bakın arabaya binerek tabiri caizse bütün kararlı bir şekilde aslında size gelebilmek istiyor bu kişi. Kararını vermiş bir şekilde. Ki biliyorsunuz savaş arabası kartında da iki renkli at vardır. Biri siyahtır, biri beyazdır. Aslında buradaki ilham ikilisi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bu karar bakın sana doğru gelmek istiyorum diyor ama sana doğru gelmeden önce bir kış uykusu modunda kalıp bir dinlemeliyim diyor. Plan program yapmalıyım diyor. Kararlarımı net bir şekilde belirlemeliyim diyor. Birlikte geleceğimiz var mı? Seninle oturaklı bir ilişkiye geçmek istiyorum aslında ya da çözüm, sorunlar varsa çözümler nedir? Bunları önce bir düşünmeliyim diyor arkadaşlar. Ve aslında bakın ışığı yaratmakla ilgili sizinle ilgili istekleri var. Adamın kafasında, tepesinde bakın baykuş var. Baykuş da bize bilgeliği anlatır arkadaşlar biliyorsunuz. Sanki bu ilişkiye bir adeta mucizevi getirecek bir çıkış yolu, bir çözüm, bir cevapla size doğru aslında gelmek istiyor bu kişi. Ama bakın o olana kadar, bu cevabı kendi içinde bulana kadar bir maskeyle sizinle ilgili duygularını şu an için saklamak istiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şu tılsım kralına bir kart seçmek istiyorum. Evet, bakar mısınız? Kupa ikilisi kartı ile beraber diyor ki bakın zaten ikiz alev bağlantısı çıkmıştı şu desteden hatırlarsanız. Sen benim evet ruh eşimsin diyor. Sana karşı evet derin bir bağ hissediyorum. Sanki hayatıma kalıcı olması gereken enerjisin diyor. Ya da sana bir şekilde yakınlık hissediyorum diyor. Tamam mı? Ama burada Bu ilişkiyle ilgili ilerlemek isterim ama bir ışığı bulmam lazım diyor. Bakın ışık burada bilgelik. Burada da bakın gözlerinden ışınlar çıkıyor arkadaşlar. Ve bunun olması için bir süre bir kış uykusu modunda kalarak kendi içimde cevaplar aramalıyım diyor. Bu süre zarfında bakın gözünden ışıklar çıkıyor. Burada da bir maske kartı var. Yine göz şeklinde arkadaşlar. Bu süre zarfında sana karşı olan duygularım ilerlemeden önce, buna karar vermeden önce bir saklamayı tercih ediyorum şeklinde bir yaklaşım içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir beklentisi var bu kişinin. Bir yerlerden bir cevap bekliyor olabilir. Kimileri sizden bir hareket bekliyor olabilir. Evet, bakın sanki yani bir yağmurlu günün sonrasında ya da yağmurlu bir dönemin sonrasında arkadaşlar bir gökkuşağının geldiğini gösteren bir beklentisi var bu kişide. Şimdi aranız bozuk limoni ise belki de sizden bir şeyler bekleyenler olabilir. Ya da ortalığın yatıştığını görmesini sağlayan bir cevap beklentisi içerisinde olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa dedim ya, belki aşka olan inancını toparlamak adına ya da hayatındaki zorluklarla ilgili bir yerlerden bir olumlu gelişme bekliyor olabilir. Bakar mısınız? Kupa ikilisi, ruh eşi bu desteden ve bu desteden bir de ikiz alev çıkmıştı. Bu kişinin, bakın arkadaşlar, unutmayın bunlar bizim açılımımızda bizim önümüze çıkan kolektifin enerjileri. Ama baktığımız zaman bu kişinin sizinle ilgili hem ikiz alev hem ruh eşi bağlantısı hissettiğini, aslında aranızda bir şeylerin olmasını, başlamasını, düzelmesini beklediğini söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi burada bakın bir bekleme, beklenti içerisinde olma enerjisinde olduğunu unutmayın. Özellikle yağmur sonrası gökkuşağının çıkması anlamında. Bir kart seçeceğim arkadaşlar tavsiye niteliğinde. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri.
Evet, bakın burada diyor ki arkadaşlar, tabii ki çiçekler ve armağanlar. Şimdi bu tabii bunu bir metafor olduğunu tarot bilen arkadaşlarımız çok daha iyi anlarlar. Burada aslında hayatın size sunduğu armağanlar, size sunduğu diğer güzellikler, onların tadını çıkarmak ve belki de gerçekten evet doğada vakit geçirmek anlamında da tabii ki olabileceği gibi genel itibariyle hayatın size sunduğu diğer armağanların, çevrenizde sevginizi verebileceğiniz, yani gerçek ve samimi enerjilerin değerini bilmek, onları görebilmek, onlarla vakit geçirebilmekle ilgili bir enerjide olmanızı kartlar size tavsiye ediyor. Ki gerçekten doğada bakın dediğim gibi zaman geçirmenizi gerçek anlamıyla da size, hepinize, birçoğunuza iyi gelebilir. Bir toprağa basmak, bir çiçeği sulamak. Ama genel itibariyle burada asıl bir metafordan çıkacak olursak arkadaşlar, hayatınızdaki güzelliklerin, iyiliklerin ve elinizde olan durumları, değerlerin kıymetinizi bilmek, onlarla vakit geçirmek, belki stresinizi atmaya çalışacak, sizi gerçekten seven, değer veren insanlar ya da bunu gösteren insanlar, bir hayvanın başını okşamak, her anlamda bu tarz bir eylem içerisinde olursan bu şekilde bir şekilde senin bu ruhuna iyi gelecek diyor arkadaşlar. Ve o yüzden yaratıcının sunduğu aslında diğer nimetlerin de farkına var, güzelliklerin farkına var. Bir yere ve olumsuz bir enerjiye kendini çok fazlasıyla odaklama, çok fazlasıyla düşünme, hayatın aslında tadını çıkar ve hayatı kucakla diyor arkadaşlar. Bakın sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.